Merhaba sevgili Kova burcu, nasılsınız? Dilerim her şey yolundadır. Kasım 2022 aylık burç yorumlarınızı sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım. Şimdi birlikte Kasım ayına bir göz atalım. 1 Kasım'da bireysel hayatınızla ilgili konularda bazı tatsız meseleleri telafi etmek için sahip olduğunuz maddi manevi değerlerinizle ilgili konularda iradi olarak riskli aksiyonlar içinde olabilirsiniz. 2 Kasım'da yurt dışı uzaklık mesafesi olan bir aşk ilişkisi ile ilgili takıntılı olmak, ilişki tatsız olsa da kopamama konuları sizi karamsar bir ruh haline sokabilir. 3 Kasım'da bireysel olarak sahip olduğunuz maddi manevi değerleriniz noktasında hesapta olmayan sürpriz durumlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Fakat bu alanla ilgili konulardaki yanılgılarınız artık son zamanlarını tamamlıyor. Onunla ilgili konuda da tarih vereceğim sadece. Bu süreci biraz daha sakin kalmaya çalışarak geçirmeye gayret etmenizi rica edeceğim. Olur mu arkadaşlar? 4 Kasım'da eğer çalıştığınız şirketin farklı lokasyonlarda çalışma alanları varsa ve siz bugünlerde çalışma alanınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Veya evinizi iş yerinize yakın bir yere taşımak isteyebilirsiniz. Fakat gökyüzü henüz bu tarz değişiklikler için uygun değil. Böyle bir karar konusu zaruri ise şartlarınızı iyi kontrol etmenizi önerebilirim. 5 Kasım'da bireysel fikirlerinizi gerçekleştiremeyeceğiniz algısında olabilir ve bu nedenle çok gergin zamanlarda olabilirsiniz. 6 Kasım'da yakın çevrenizde olan ilişkilerinizle ilgili olarak bir takım engelleyici iradi kararlar alabilirsiniz. 7 Kasım'da ev ve aile konularınızla ilgili alanda bir kriz konusu gündem oluşturabilir. 8 Kasım'da Boğa burcunda tam ay tutulması var ve bu tutulma sizlerin ev ve aile konularınızla ilgili alanda oluyor. Öyleyse ev ve aile ile ilgili olarak bir dönem bitecek, başka bir dönem başlayacak diyebiliriz. Yani evin içindeki gündemlerde bazı değişiklikler var. Onu demek istedim. 9 Kasım'da ev ve yerleşim konularınızla ilgili olarak bir anda taşınma konusu gündeminizi meşgul edebilir. 10 Kasım'da mesleğinizle ilgili konularda öngörü niteliğinde tahmin yaptığınız zamanlarda olabileceksiniz gibi duruyor. Belki de içinde bulunduğunuz koşulları kritize ediyor olacaksınız. 11 Kasım'da aşk hayatınız ya da bireysel hayatınızın herhangi bir alanı ile ilgili hemen harekete geçmek isteyebilir, sabırsızlık davranışları içinde olabilirsiniz. Bu önemli kararlarınız için açıkçası koşullar uygun görünmüyor ancak tabii ki bu duruma siz kendiniz karar vereceksiniz.
12 Kasım'da sevgili Kova burcu aşk hayatınızla ilgili konularda arka planı olan meseleler içinde olabilirsiniz. Ya da sizler karşı tarafla ilgili olarak bu ve benzeri şüphe içinde olabilirsiniz. Benim naçizane tavsiyem size zarar veren, şüphe ettiren, huzursuz eden bir konunun içine dahil olmamanızı önerebilirim. 13 Kasım'da sağlık konularınıza biraz özen göstermek zorunda kalabilirsiniz. Hormonlar, göz veya dolaşım bozuklukları konularında hassasiyet olabilir. Ayrıca yine aynı gün kariyer veya toplumsal statü konularınızla ilgili alanlarda sağlam ve kalıcı olanı tercih edeceksiniz. 14 Kasım'da yeni bir ilişki konusu ya da kariyer alanı ile ilgili önemli bir değişiklik yapmak isteyebilir. Bununla beraber taşınma, yer değiştirme konuları önünüze gelebilir. Bunun için Jüpiter'in retro sürecini tamamlamasını beklemek daha sağlıklı ilerlemenizi sağlayabilir ki bununla ilgili de biraz önce dediğim gibi gerekli olan tarihi size bildireceğim arkadaşlar. 15 Kasım'da parayı yönetme ve ticari konularda oldukça becerikli olduğunuzu söyleyebiliriz. 16 Kasım'da tercih etme ya da etmeme prensibi Venüs Yay burcuna giriyor. Sizlerin 11. ev konularınızı aktive edecek denilebilir. Gelecek planları konuları, sosyal medya, dahil olduğunuz meslek grupları, tabii Yay burcu karakterinde yani yabancılarla ilgili konularda aşırılık, yüceltme konularında abartı tarzında gündem aktifleşecek diyebiliriz. 17 Kasım'da bağlantı prensibi Merkür'de Yay burcuna yine sizlerin 11. ev konularınızı hareketlendirecek diyebiliriz. Yeni ve belki size yabancı bazı insanlarla tanışabilir, çok yeni bağlantılar geliştirebilirsiniz. Sosyal medya ile ilgili yeni bağlantılar oluşturabilirsiniz. Tabii ki işiniz iletişimle ilgili ise. 21 Kasım'da ilgi alanınız değiştiği ve zor tecrübeler yaşadığınız için eskide kalan ilişkinizle ilgili olarak ayrılma ya da evliyseniz boşanma konularınızı devreye alabilirsiniz. Tabii ki hiç kimse için böyle tatsız konular dile getirilmez. Ancak bu gibi konularda bazen başka seçenek bırakmıyor hayat gerçekten biz insanlara, değil mi? Yine bugünle ilgili söyleyeceğim diğer bir önemli konu ise Jüpiter 24 Kasım'da retro sürecini tamamlayacak. Fakat öncesinde 21-27 Kasım arası durağan pozisyonda olacak. Bu durum sizler için şöyle bir önem taşıyor olabilir. Bireysel kaynaklarınız, maddi manevi değerlerinizle ilgili konularda yapmayı düşündüğünüz, tasarladıklarınızı 27 Kasım sonrası devreye alabilirsiniz arkadaşlar. 24 Kasım'da Yay burcunda yeni ay var. Gelecek planları, sosyal medya, ticaret konuları ile ilgili olarak başlatmayı düşündüğünüz yeni bir proje olabilir. Yalnız yeni konunuzu ayın hilal evresinde başlatmaya özen göstermek konunuzun daha kolay ilerlemesini sağlayacak diyebiliriz.
25 Kasım'da bireysel hayatınız ve gelecekle ilgili konularda çok önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar, başlatacağınız konularınızla ilgili hayatınızın hangi alanları ile ilgili hangi zamanda başlatabileceğiniz bilgisini veriyorum zaten. Sizlerden ricam o tarihleri baz alarak harekete geçmek sizlere daha çok katkı sağlayacaktır. Bu noktayı unutmayın diye küçücük bir hatırlatma yapmak istedim. 27 Kasım'da hayatınızın gelecek planları alanındaki becerileriniz başkaları tarafından dikkat çekecek gibi duruyor. Para ve işle ilgili bu yeni bağlantılar gerçekten hatırı sayılır fırsatların önünüze gelmesine olanak sunacak gibi duruyor. 28 Kasım'da artık bireysel kaynaklarınız ve maddi manevi değerleriniz alanında sağlam ve kalıcı hareket edebilirsiniz. 29 Kasım'da eski aşk ilişkinizle ilgili bir geri dönüş konusu önünüze gelebilir ancak Mars Retro pek tavsiye edilmez. 30 Kasım'da gelecek planları için yeni ortaklık konuları ile ilgili teklifler gelebilir veya süresi dolmuş bir evlilik konusu varsa boşanma süreci içine girmekle ilgili bazı gündemlerde olabilir. Peki eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz ve gerçekten size katkısı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar, kanalın devamlılığı ve benim motivasyonum için beni desteklemenizi rica ediyorum. Videolarımı beğenmenizi ve beni takip etmenizi rica ediyorum. Beni desteklemeniz benim için gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Ayrıca da her şey için teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kasım ayı ile ilgili benim şimdilik sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.